Güzel olan seninle her günü tekrar tekrar yaşamak. Erimek yarın olmayan zamanlarda. Durdurmak kuralları, kırıp parçalamak. Sonra varmak o yerlere. Mevsimlere dur demek. Kar yağarken çiçek açtırmak ağaçlara. Güneşi bir akşam saatinde tutup bırakmamak. Sonra doldurmak ay ışığını kadehlere delicesine içmek ve unutabilmek her şeyi ansızın. Sevmek seni en yücesiyle sevgilerin. Birlikte geçmiş, gelecek bütün çağları aşmak. Güzel olan sevmek seni tanrılar gibi. Seninle tanrılaşmak. Bir gün bu akan sele dur diyeceğim. Göreceksin. Ne bu şehirler kalacak, ne bu duygusuz sürü, bu korkunç kalabalık. Her vapur seni getirecek bana. Bütün istasyonlarda seni bekleyeceğim. Kapılar sana açılacak. Senin için söylenecek şarkılar. Şiirler senin için yazılacak. Her evde bir resmin, her meydanda bir heykelin olacak. Ve sen, kimi gün bir rüzgar gibi, kimi gün denizler gibi, bulutlar gibi, kopup ötelerden ötelerden yalnız bana geleceksin. Bir gün bu akan sele dur diyeceğim, göreceksin. Ben eskimeyen tek güzelliği sende gördüm. Sende buldum erişilmez hazları. Yanında sıyrıldım korkulardan, yalanlardan. Duyguların en ölmezini sende duydum. Susuzluğum dudaklarında dindi. Yalnızlığım ellerinde. Çoğu gün unuttum açlığımı. Seninle doydum. İlk defa seninle bütünlendim. Anlıyor musun? Anladım yaşadığımı her nefes alışta. Seninle geçtim bütün zamanlarla. Seninle var oldum. Eridim seninle bir sonsuz çalkalanışta. boynunda bir yer vardır. Ben bilirim. Ne zaman oradan öpsem değişir gözlerinin rengi. Yanar dudakların, terler avuçların. Dökülür kapkara bir aydınlık gibi omuzlarına saçların. Gitgide artar kalbinin vuruşları. Bir musiki halinde dünyamı doldurur. Ansızın bütün sesler kesilir, zaman durur. Bir baş dönmesi başlar. O en yükseklerde. Her gün seninle yeniden var oluruz. Eriyip kaybolduğumuz yerde. Sesini duymadığım gün yaşanmış değil. Açan çiçek değil. Öten kuş değil. Yüzünü görmediğim gün içinde yıldızlar sönük. Güneşler güneş değil seni sevmediğim gün, seni anmadığım gün olacak iş değil. Balıklar denize muhtaç, çiçekler toprağa ve suya. Umutsuz yaşamıyor insanlar, dal yapraksız olmuyor, meyve ağaçsız. Tanrı bizsiz Tanrı değil, biz Tanrı'ya muhtacız ve ben de sana muhtacım sevdiğim. Su gibi, ekmek gibi. Adın dudaklarımda bir sabah uyanınca nefes alabilmek gibi. Her günüm seninle geçsin. O güneşe en yakın, kimsenin varamayacağı bir dağ başında. Uçsuz bucaksız uzak denizlerde. İnsan ayağı değmemiş ormanlarda uzaklarda en uzaklarda o gemilerin uğramadığı limanlarda ışığım ol alın yazım ol benim vatanım ol evim ol yeter ki bir ömür boyu benim ol her günüm seninle geçsin